Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Ems, Süper Lig'de Kayserispor ile Kasımpaşa karşı karşıya geliyor. 44 puanla 7. sırada yer alan Kayserispor son maçında Galatasaray'a deplasmanda 6-0 kaybetmişti. İç sahada kazanıp tekrar moral bulmak isteyen Kayserispor ilk 4'ün 7 puan gerisinde, Kasımpaşa ise 32 puanla 12. sırada yer almakta. 4. Sıradaki Adana Demirspor'a son maçta 5-0 kaybeden Kasımpaşa'nın bu deplasmanda da işini zor görüyorum. MS1 2.06 17.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.